Moruk cümleten selamünaleyküm. Casino kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizden gelenleri inceleyeceğiz. Bakalım kimler ne kadar para kazanmış. İlk oyunumuz neymiş? Wild Wild Trucks oynamış arkadaş. Sesimizi açalım. Arkadaş bin seksen lira betten oyuna girmiş. Wild Wild yakaladı. Çok güzel bir ekran geliyor sanırım. Mega mı majör mü minir mi gelecek? Mini geldi, üç yüz bin lirayı cebine koyuyor arkadaş buradan. Çok güzel oğlum. Çok güzel. üç yüz on bin lira koydu. Çok güzel. Çok güzel. Bakalım daha bir şey verecek mi? Yine vermedi. Güzel, üç yüz yirmi altı bin lira para almış arkadaş. Hemen diğer arkadaşımıza bakalım. Ne oynamış bu arkadaş? Casino Bonanza bin yapmış. dört lira betten de oyuna giriyor moruk. Bakalım neler yapacak arkadaşımız. Şöyle yirmi altı bin lirayı aldı. Bakalım daha neler olacak. Daha bir şeyler alabilecek mi acaba arkadaş? Nice dedi. İndirmedi bir şey daha buraya. Son spinde bir şeyler yapacak mı acaba?
yirmi yedi bin lira para aldı arkadaş. Hemen diğer arkadaşımıza bakalım. Kim ne kadar para kazanmış. iki lira betten Sweet Bonanza bin çeviriyor arkadaşımız. Hemen başlatalım. Evet beyler, biz su almaya gitmiştim. O arkadaş parayı koymuş galiba. on beş bin lira para almış. altı spini var, bakalım daha para alabilecek mi acaba? Güzel. Güzel para almış arkadaşımız. on beş lira güzel para. Hemen diğer arkadaşımıza geçelim. Gate of Olympus bin demiş. Hemen su alıp geliyorum arkadaşlar. Gidemedim. Bu arkadaşı çok merak ettim şu an, ne olacak? Maşallah, daha oyunun ilk başında. Oh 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 oh. Arkadaş Max Win'i vurdu kanka. Zınk. Hiç affetmez. üç yüz bin lira güzel para, hayırlı olsun diyelim. Hemen diğer arkadaşımıza bakalım. Gate of Olympus binde beş lira farmlarken iki yüz elli yakalıyor. Kupalar patlamış. Bir on x daha gelmiş. üç iki yüz elli güzel para kankam, hayırlı olsun diyelim. Hemen diğer arkadaşımıza bakalım. Starlight bin atmış arkadaş, yirmi lira betten oyuna giriyor arkadaşımız. Oyunun ilk başından beş yüzü yakalamış moruk arkadaş. Taklalar da güzel devam edecek gibi etmedi. Güzel çarpan. beş yüz yetmiş çarpanı var moruk. yirmi sekiz lira parayı aldı koydu cebine. Daha devam ediyoruz. on üç spin daha var. Bir elli altı da buradan geldi. altı yüz kırk yedi çarpanı oldu. otuz beş lira kasa var. Takla at birazcık ama takla. Bu adamın hakkıdır.
iki yüz elliyi de burada yakaladı. on iki bin lira buradan para aldı moruk. elli bin lira kazanç var şu an, daha dokuz spini var. Çok güzel. Çarp burayı. Güzel. Güzel güzel güzel. Çok iyi oğlum. otuz altı bin lira da buradan para aldı. Güzel. on bin de buradan aldı moruk. Bir iki yüz elli daha boşa gitti ama. Oğlum çarp burayı. Güzel. Çok güzel. altmış beş lira da buradan moruk. yüz altmış bin lira kazanç. Son iki spin. Güzel. otuz iki bin de buradan alıyor moruk arkadaş. otuz iki buçuk hatta. Son iki spini kaldı. Oğlum çarp burayı. Çarp lan, son, son kez bir tane daha yap bu adama kıyak. Güzel. otuz üç lira da buradan hayırlı olsun diyelim. Evet beyler, bugünkü serimizin sonuna geldik. Hepiniz Allah'a emanet olun.